Daha önceki yanlış yerdeki prizleri kaydırdığımız ve gerekli yerleri kapattığımız alanlarla şu an burası bitmiş bulunmaktadır. Burası bulaşık makinesi prizi. Burada ankastre fırın için e, ankastre fırın ve yanında çakmak için muhakkak istenilen onun için ikili priz bıraktık. Üstte solda gene tezgah üzeri prizlerimiz. Bunları genelde kimileri, kimi elektrikçiler çok aşağı yapıyor. Yanlış. Normali yukarıdan bir on santim kadar hem karşıdan görünmesi daha hoş durur. Önünde taç olsa bile. Ayrıca kimi bayanlar mesela burası tezgah üzeri, karşı taraf fayans, mermer ne yapılacaksa. Yıkama bakımından hem su alması zor olur. Kapaklı priz özellikle konuldu mu daha güzel olur. Gördüğünüz gibi çiftli. Burası da led ışık için anahtarımız. Hem bu kısım hem de diğer kısmı led ışık, ışık için borumuzu atmış bulunmaktayız. Fayanstan sonra bu kablolar çekilecektir. Şurası da aynen daha önce yeri burada olan yanlış yerde buraya kaydırdığımız yine kapaklı iki tane tezgah üstü prizimiz. Son hali bu haldedir. Mevcut yerleri kırdık. Kablolarımızı değiştirdik. Daha sonra burayı tamir yaptık ve kapattık.